Arkadaşlar selamünaleyküm kanalıma hoş geldiniz hepinizi çok seviyorum DM yoluyla çok fazla mesaj aldım bu arada aşırı derecede Facebook'tan mesaj aldım Facebook'tan normalde mesaj geliyor ama çok fazla gelmiyor hani hani günde toplasak 50 tane 100 tane geliyor ama 1000-2000'lere çıktı tek sebebi şu bu arabayı aldın. Neden videosunu çekmiyorsun? Bu arabayla bir video çeker misin? Bu arabanın bize biraz özelliklerinden bahseder misin gibisinden mesajlar aldım. Şimdi bu araba e, güzel bir araba, iyi bir araba, sıkı bir araba. Önce bu arabayı size tanıtacağım. Yolda bir videosunu çekeceğiz akarken. İmmelenmesi var işte. Bu 4 şeker olduğu için gaza basınca şöyle kafa bir dikleniyor tamam mı? Onunla alakalı bir videosu var. Güzel hoş bir bu. Yalnız e, videomuza başlamadan önce CVS'deyiz. Arabamızın bir temizliğini yapalım. Komple bir yıkayalım. İçini, dışını pırıl pırıl Sizlere de arabayı temiz gösterelim diye ilk videomuzun başlangıç yeri burası olsun. Bundan sonra video akışına bırakacağız. Hepinizi seviyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Geriye yaslanın. Keyifli bir video olacağına inanıyorum. Hoşçakalın. İyi ki varsınız. Cansınız dursun. Sen de. Baba arabayı şuraya alalım. Ben mi yıkayayım? Yok. Tamam köpük sıkarım. Tamam. tamam köpük <laughs> sıkarım. Tamam. Bana diyorlar ki senin araba çift renk. Dedim adamsınız hani sanki iki renk almış gibi bir özelliğin oluyor. Bu karanlıkla simsiyah. Karanlıkta ışık diyorsun mavi. Dışarı çıkıyor lacivert değişik bir rengi var. Ama şey arabanın güzel tarafı araba çok tarz. Yani ben mesela BMW'nin aşağı yukarı her kasasına sahip oldum. E30'um oldu, 36'm oldu, 46'm oldu, 92'm, 93'm, 90'ım oldu. Bunlar E'lerden bahsediyorum. M3'üm oldu, E60'ım oldu. 7 kasanın her serisi oldu. Ondan sonra cuman, 5 kasam oldu, 6 kasam oldu. Altı kasanın iki serisi de oldu. Eski kasası da oldu, yeni kasası da oldu. Olan ne arabalarım olmuş ya. Allah herkese nasip etsin. Bu araba... Bu araba bir şaheser. Şu an kayıtta mısın? Cam gibi duruyor değil mi? Evet. Baksana ya. Şu güzelliği görüyor musun? Ama burada o kadar iyi durmuyor bak. Niye? Çünkü Işık açsın mı? Gözünüze Tam uzaktan bak. Mısın? Satılık değil kardeşim. <laughs> Kimseye satmıyorum. Bak, Dur bakayım. Ha, rengi rengi ya bu araba canlı da çok güzel. Bu arabayı canlı da görmeniz lazım. Yalnız bunun üstüne kuş boku mu gelmiş? Burada bir leke var. Ferhat arabaya el sürmeyin ha. Arabayı ellerseniz yani bilmiyorum da aramız çok kötü bozulur. Cam aradan açıldı. Hadi gidelim. <laughs> Bunu, bunu, görünce şu 58 aklıma geliyor. Bizimki bundan daha güzeldi. Bak fites çubuğu var. Bak yaklaş bir. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bak fites çubuğunu gördün mü? Evet. Benim arabada fites çubuğu yok. Dü düğme vardı. Joystick diye düğmeliydi. Basıyordum fitese geçiyor. bana ya? Evet arkadaşlar şu an arabanın cantlarına ilaç sıktınız doğru mu? Şimdi yıkanıyor. Dursun bundan sonrası sende. Ben bir müddet aranızdan çekiliyorum arkadaşlar. Seviyorum sizi. işte. Ne diyeyim ki yani abi. Tamam siyah araba güzel. Ağır duruyor, oturaklı duruyor, şekilli duruyor, taz duruyor, baba arabası duruyor. Abi siyah araba varsa elinde bezin her zaman olacak. Bir de her bezle de silemiyorsun, çiziyor. İkincisi arabada toz varsa silemiyorsun. yaptır yaptırdıysan toz bezle metalin arasında gidip geliyor, arabayı çiziyor. Hah. Şimdi daha kaç dakika oldu yıkatalı? Bir Yarım saat, bir saat değil mi? Allah. Şöyle şu, önce şu akan su lekelerini sileceğiz. Bilmedik ha. Yo. Abi yapacak bir şey yok, dursun. Allah'ım bak bu tozları görebiliyor musun? <laughs> Hah. Silmezsem de ruh sağlığım bozuluyor. Ben sevmiyorum. <laughs> ya ben koyu araba, ben de Allah var ya, tercihim hep böyle açık renklerden yana. Ama bu zalim da Ama koyu güzel duruyor. <laughs> ha? Ya bu, çok isterdim şu arabanın şampanya olmasını ama araba ağır durmazdı. Ay bir kez dikkat <laughs> Şampanyayı mı? Kendim yıkardım lan, hiçbir şey olmaz. <laughs> ya bir de bunu kendin de yıkayamıyorsun, dursun işte. Öyle sıkıntılı ki. Baksana bak. bak. Lastikten parlatıcı gelmiş buralara akmış. Hep kirletmiş. Buradan <laughs> yani onu nasıl diyorlar da içi seni dışı beni mi yakar? Evet, dışı seni. <laughs> bu da bez de kirleniyor. Yani siyah arabanın böyle bir özelliği var arkadaşlar. İşte siyahsa siyah. Az önce bana dedin ya nerede var? Gel. Bak yine görünmüyorsa kamerayı <laughs> Bak şu su lekeleri. Evet arkadaşlar. <laughs> 7 kasa güzel bir araba. 7.30 bu. X-Driver. Ya aslında sana geçen de söyledim ya, Ben normalde Mercedes S kasa almaya gittim. S'e baktım. S long ve business'dı. Tam benim istediğim arabaydı. Yalnız S'in direkt sonuna oturdum. Dedim ki ya bu arabayı ben süreceğim. Doğru mu? Ben sürürsem bunu sürerken bu keyifli değil. Hissettim yani. O hissiyatı hissettim ama S'te de şu koltukta. Bak yer böyle. Tabii bak. S'te de şu koltukta oturunca tamam mı? Burada. E, edelim ki S hani bu. Bu yani araba bu. Yalnız bunun da direkt sonuna oturunca dedim ki yani ben kesinlikle bunu almayayım. Çünkü tarihimde şöyle oturayım. Bak göstereceğim. Beni senelerden beri takip edenler vardır içinizde. Tarihimde bir kere beni şöyle otururken kimse görmemiştir. Hani böyle kendimi böyle hiç yüksekten görmedim. Hiç kendimi de yüksekten satmadım. Hiçbir yerde ayak ayak üstüne atmadım. Yani bir gün devlet adamı bile olsam, mesela o kadar büyük bir adam bile olsam ona rica ederim. Derim ki hani ben burada otursam rica ederim. Biz kardeşiz. Ayıp olmaz değil mi? Bunun gocunma değil yani. İşte kendimi ifade edemem yani. Yani mevzu o yani. Ben hala orada oturuyorum Sonra bunu direksiyon oturunca bu, bu bir gidiyor. Yani şimdi ekle orada mesela bazen bir oturuyorum. Diyorum ki ön kalkacak. Yani eğer inşallah şimdi buradan çıktığımızda şu arka yolda bir yol videosu çekeriz tamam mı? Yani o an, o açıları koyabilirsen ben bunu içeriden bariz hissediyorum tamam mı? Böyle araba böyle oluyor böyle. Yani, hani, yani sen yanında otururken hissediyor musun? Ben bunu normalde hissetmiyordum. Bunu ben bir düğün konvoyuna gittim o ara biraz gazladım. Gazlarken yanımdaki dedi ki ya bu araba bir kafa kaldırıyor haberin olsun dedi. Öyle deyince ben bunu sonradan hissetmeye başladım. İyi tarafı tutar da kaldırmazsa bilemem ama kaldırırsa hani kaldırası var da kaldırırsa güzel yani. O, bunun arkaları eğirli. Önleri yaylı. ya eğri yok bu arabada. Bu arabaya bir şey yapmayı da düşünmüyorum. Zaten ben bundan beyazını yaptım yani. Geçmişte videosunu çektik mi biz arabanı? arabanın? Evet var var. Var ama bu arabanın videosu var. Beyazını biz modifiye ettik. Bu araba güzel bir araba arkadaşlar. Videosunu çek demişsiniz. Hemen e, siyah araba varsa dediğim gibi bezelinde olacak. Bezelimi alayım. Bu arabanın dört kapısında bir daha alalım. Şu kapıyı alalım. Dört kapısı vakumlu. Gel böyle. Bu arabada Makam perdelikleri elektrikli. İçeriden kontağa basmam lazım. Bekle. Kontağı çevireyim. Basıyoruz. Görüyor musun? Böyle bak Karşıya bak. Karşıyı da buradan kontrol edebiliyorsun. Bak. Durdurdum. Yukarı. Geri aşağı. Görüyor musun? Bak. Yine aynı şekilde diğer tarafı da Diğer taraftan da burayı ve kent tarafını da kontrol edebiliyorsun. Yine buradan, yine buradan arka perdeyi. Bak gördün mü? Yine buradan kontrol edebiliyorsun. Bu taraftan arabanın yine dört perdesini, arka perdesini, bu bak buradan komple kontrol edebiliyorsun. Gel, bak buradan arka perdeyi, buradan camları kilitliyorsun. Buradan e, arkaları, önleri ve yine şekilde şöyle gel, şu taraftan. Havuzan mı hocam? Evet, burada da koltuk havuzası mevcut. Koltuk, e, fonksiyonel koltuk. Bir rekara da olabilecek her şey bu koltukta mevcut. Güzel bir araba. Ben bu arabayı aldığımda direksiyon ve fitesini ben koydum. Bu arabada bilmiyorsun değil mi? Kendini yani diğer orijinal direksiyonu güzel muhafaza ediyorum. Arabayı satarsam sahibine vereceğim, alacak insana. Gel. Orijinal emlerde, 7 kasalarda, orijinal emlerde sis olmaz. O yüzden bunlarda çevirme olup olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Bak, orijinalde sadece arka sis var. Önde normalde ön sis de burada olur ama orijinal emlerde yok. Bu arabada harman var. NBT ekran var. Hayalet var yine aynı şekilde. Ben buna Cobra Fites taktım ama Cobra'nın bir iyisini taktım. Yani en iyi Cobra ne? Mesela seramikmiş. Onu taktım. Bu arada koltuk hafızası sağ ve sol koltukta mevcut. Buzdolabı var. Bagajı yine buradan şu şekilde özelliklerini açtırırsak. Bak buradan hem açıyoruz. Dursun. Bak yine yine aynı şekilde kapatıyoruz da. yani bunu gizli özelliğinden açtırabiliyorsunuz. Ben aldığımda sadece açıyordu, kapatmıyordu. Ve bu arabada en güzel şey dursun. Bu arabada yeni nesil BMW motoru var. Bir alt 3000 var bir de yeni 3000 var. Bunda yeni 3000 var. Şu motorun güzelliğine bak gel. Görüyor musun? Sadece toz var. Şu motor bir E30'da olacak. Bir S2000'de olacak. Bak. Arabanın kafayı kaldırır. Korkuyor normalde. insanlar böyle büyük motorlu BMW'den korkuyor. Canım yani ne korkuyorsun? Yeni arabadan korkma kardeşim. Adamlar son teknoloji yapmış. Neyinden korkuyorsun? He? Yakıttan dolayı korkarsan kork. Birazcık yakıyor tamam mı? Her zaman binmezsin. İkinci araban varsa her zaman binmeyebilirsin. Ama ikinci araban yoksa her zaman da binersin. bunu alacak bir gücün varsa yani emin ol buna binecek bir gücün de her zaman vardır yani. Tamam o yüzden yani öyle çok sıkıntı yapacak bir araba değil. Bence çok güzel, çok hoş, çok kullanışlı bir araba. Yaradan hepinize nasip eder inşallah. Yani mesela ben şunları hayal bile edemezdim açık söyleyeyim. Ama çalışmadan da olmuyor. Yani bize babamız vermedi, anamız vermedi. Çalıştık baba. Emek verdik, uğraştık. Geçen videolarda söyledim baba ben ben bütün arka koltuklarını bilirim otobüslerin. Hep gidip geldim. bana, bana anlatıyorsun. Evet. Bilmez ama. Yani ben o otobüslerin arka koltuklarını çok iyi bilirim. Tamam mı? Şu bezin iç tarafını oraya sürttüm. Şurayı bir daha yapayım. bunu da dükkanda Bunlar güzel arabalar. Allah herkese nasip etsin. Dedim ya. Ben hayal bile edemezdim mesela böyle bir arabayı. Ama yaradan ister, oluyor ya da sen duanı güzel şekilde yaparsın oluyor. Çok anlamam öyle tanıtım videolarından falan ama hissiyatım çok iyi arabanın. Ondan sonra gazlaması, gaz yeşi, yol tutuşu çok iyi. Ben direksiyon vurmayı çok seviyorum biliyorsunuz makas atarken. Çok sert seviyorum. Yani eğer trafikte bazı arkadaşlar kardeşler denk gelmişse anladın mı? O ilk defa ve son defa gördüğün o mutlu tablo bu arabada daha iyi oluyor. Çünkü ben seviyorum anladın mı? Araba kullanmayı seviyorum ve bu benim için bir sanat. Yani insanların onu bilgisayarda oyunda, karşıda sinema gitti filmde izledim. Ben onu gerçekte yapabiliyorum. Bu arabada buna çok müsait bir araba bu ve hayvani derecede bir yol tuşu var. Mesela 250-260'da bir çekiyorum direkt sonra araba kopuyor geri geliyor. Şimdi diyorsun ki ne anlatıyorsun değil mi? Ya. Bunu, sadece... <laughs> Bunu sadece ölüler görür aga. Sadece ölüler görür. Ben size söyleyeyim. Geçen eve gidiyorduk. eğer o arkadaşlar izliyorsa şayet sana yoruma düşerse sevinirim. Allah gidiyordum. Gebze istikametinde falan Panamera ile gidiyorum. Beyazlar ya. Gazlıyorum böyle. Daha doğrusu aslında gazlamıyordum. Ufak ufak gidiyorum. Bir arkadaşlar geldi. Hissettim bizden tamam mı? Hani yolda öyle akıyor ki. Yani bir de müzik çalıyor 300-500'lü. Dedim burada kesinlikle bir trafik şart. Hani ama dedim bunların bir elektriğini keseyim. Ömrü boyunca bir daha kimseye karışmasınlar. Ama geliyor. Ya sağdan rahatsız ediyor. Soldan rahatsız ediyor. Sağdan soldan böyle. Yani insanı hem tahrik hem rahatsız ediyorlar. Hem ki şimdi bunlar dedim ömürlük hayata küstüreceğim tamam mı? Bir daha dedim asla yapmayacaklar. Önümde gidiyor ya otomatikmen şu aynadan hissettim içeriden telefon tuttuğunu böyle çekiyor. Ben bunun arkadan geldim dursun böyle arkasından. Böyle arkadan geliyor mu? Buradan böyle buraya gireceğim. Ondan sonra cıma, hızım var 240 falan. Böyle götüne girdim arkadan. Çıkıp önüne girmem ama öndeki araç çok bir koydum. Panamera bir kaçtı böyle. Ya ama yani sen anladın hani biliyorsun. Evet. Yani, kontrol Kaçış, aa, aa. Ha, kontrol. Bir daha vurdum, bu tarafa döndü. Tam var ama kayıyoruz ama böyle. Bunlar hiçbir yerde yok ama, tamam mı? Hani sadece o an yaşandı ve bitti. <laughs> Sonra bak, ne oldu biliyor musun? Eleman telefona çekiyor tamam mı yani o görüntüyü aldı biliyorum ya güzel tamam mı dedim e, bayağı bir gittik yan yana geldik çocuklarda ikisi de elektrik dedim çektiniz değil mi abi ne çekmeyiz ya diyor öyle bir geldi ki telefonu telefonu yere attık dedim ki bu anı çekmedi dedim çekme dedi ama onlara güzel bir ders verdim ondan sonra selamlar almışlar sen harbiden Halil Alturan sen boş yere değilsin o hareket hayatımda dedi ilk defa ve son defa görüyorum. Ben de seviyorum. Eğer gerçekten bu videoyu izliyorsanız altına yoruma gelirsiniz. Herhalde arabalar ya Ford Focus'tu ya bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Evet. Usta ne zaman yayınlayacağız ya? Neyi? Trafik mi? Evet. Çok zevkli değil mi? Ya abi yasak var yasak. Yapıyorum yayınlayamıyorum. Ben mesela kimle dönüyorum. Yerlerde mesela yol buluyorum. Çatır çatır dönüyorum. Aa, dönüp kaçıyorum hemen. Gidiyorum biri çekmesin. Diye. <gülüyor> <gülüyor> ne yapayım oğlum? <laughs> bir hemen paylaşıyorlar. Ben, ben arabayla yola çıkıyorum. Daha oğlum herkes enet telefon alıp çekiyor. Çekme. İndir yapacağım. Çek. O alınca ben o soruyor ki ben yapacağım. İndir yapayım. Hani çekme. Sonra şimdi dostlar düşman var. Ben senin kalbinin temizliğini, kötülüğünü bilemem. Çekiyorsun. Sosyal hesabından paylaşıyorsun. Eyvallah. Başta açsın ama senden kanı bozuk biri alıyor. Gidiyor şikayet ediyor. Ondan sonra olan bana oluyor. Sen orada kendini mutlu ediyorsun. Tamam mı? Aa bu videoyu ben çekmiştim diyorsun. Ama olan bana oluyor. Anladın mı? O yüzden bak çekme. Yap de ben yaparım. Dönerim. Rahat istik <laughs> yakarım, sıfır çizem ama çekme. Tamam o an sen mutlu ol. Bak sen mutlu ol diye yaparım ama bunu videoya düşürtme tamam mı? Ha sonra gelelim arabaya. Bu arabada adaptif far var. Bak bu far ne işe yarıyor? Gel böyle. Tamam mı? Bak adaptif var. Evet. Doğru mu? Şimdi yolda gidiyorsun baba. Karşı şeritten adam sana sellikleri koydu. Karşı ha, ya selloyu koydu tamam mı? Gözün aldı değil mi? Evet. Alamaz. Bu selektör istediği direkt karşıdan selektörü kesiyor. Kendi yakıyor. Güzel. Nasıl? Güzel. Ya adamlar yapmış ama bu kadar para verdik. <laughs> <laughs> Şimdi ben sana bir bana selektör açtın değil mi? Uzunlar açtın geldin değil mi? Ya sen açma. Ya örnek veriyorum. Sen açtın. Karşıdan geliyorsun. Uzunlar açtın değil mi? Bu hemen böyle yapıyor. Ulan diyor Ünal Baba sürüyor arabayı. Kardeşim çat ışıkları komple kendi yakıyor. Karşı taraf kör. Zindan modeli. Karşı taraf komple aydınlatıyorsun. Ama niye? Diyor ki ah, sahibim bana o kadar para verdi. Rahatsız edemezsin bizi diyor. Ve arabanın en güzel tarafı. Bak bu arabada neye bayıldım biliyor musun? İk bir ses sıfır. Yalan Balatım mı var ne var ne zıkkım bilemiyorum efsane bir sessizlik var araba içine ve en güzel tarafı iğmelenmesi çok güzel koyun araba gidiyor dört çeker ve çok iyi yol tutuyor bunu sadece binenle yanına oturanlar yani Allah herkese nasip eder inşallah. Şurada izleyip içi kalan, gönlü olan, inşallah benim olan diyen herkese nasip olur ve bunu en kalbi duygularımla söylüyorum. çok tarz, çok şekil, çok büyük bir araba. Videoda büyüklüğü nasıl belli midir bilmiyorum ama araba cidden çok büyük bir araba. ben bunu aldım. Şurada yağmur var. Demiş şuradan yanına yanına çıkayım. Öğren 4 sepe iptal ettik, moda açtık. Tak gaza koyuyorum, araba böyle gidiyor. Her dakika kırmızı ama Yok. O an yıkıldım. Ama ne oldu biliyor musun? Dört teker gitti. Arabayı çözdükten sonra bir baktım araba dört teker dayanıyor böyle. Yani siz yapmayın. Hani. Ya araba güzel. Allah kaza bela vermesin. Bana değil, kimseye vermesin. Araba çok güzel, çok taze bir araba. Bununla alakalı size anlatabileceğim başka müzik sistemi çok iyi. Efsane derecede içeride kaliteli bir müzik dinliyorsun. Araba inanılmaz derecede sana güven veriyor. Jant almak istiyorum. Nasıl alacağım? Ya 4 çekerlerde bildiğim kadarıyla herhalde 8'e 8 offset yapacaksın. 7'ye 7, 7 9'a 9. Yani 8'e 9 yaptığında araba bir arızaya geçiyormuş. Bunlarda böyle bir problem duydum. Ama ben bunu modifiye etmeye değil de binmeye aldım. Benim de bazen hani işlerimiz oluyor, iş bitiriyoruz. Ya ben bu arabayı aldığımda bana dedim ya videonun yıkarken söyledik. Bana dediler ki iki renk araba aldın. Bu araba karanlıkta siyah oluyor. Aydınlıkta lacivert, mavi. Yani değişik değişik İlan renklere giriyor. İlan da siyah değildi. Ha siyah yazıyordu. Ama ben biliyordum yani Jerez Black olduğunu. Bunun siyah yok ben öyle biliyorum çünkü. Bence biraz etrafını çektikten sonra bu videoyu sonlandırabilirsin. Dursuncuğum buradan sonra önce bu arabanın burada etrafını koy. Yolda böyle biraz çek. Bütün kardeşlerim mutlu olsun. Oturup keyifle izlesinler. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla. İyi ki varsınız, cansınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.